Bak bunu çıkartamadık, bunu çıkartamadık, bunu çıkartamadık, bunu AVM'yi Aa, biz AVM'yi çıkartmadıydık galiba, değil mi lan Emir?
AVM'yi çıkartamadık abi.
Hayır hayır hayır.
Ben izledim abi o videoyu, çıkardın sandım.
Yok.
İyi,
Abi boşuna mal demiyoruz.
Biz gerçekten o gün 60 oğlum banka aradı beni ya o gün.
Naruto konuşma.
Anasını satayım. Bak banka arıyor, banka. Bak merhabalar. Alo. Sesiniz gelmiyor.
Şu anda?
Evet şu an geliyor. Kimdi?
İş Bankası'ndan arıyorum. Barış Can Mercan'la mı görüşüyorum?
Evet efendim, evet efendim. Nasılsınız? Midas Pay'dan ucu yükleyemiyorduk artık. Yani bak veriyordu. Anladın mı? O zaman sen uyanık olsan ben büyük ihtimalle derdim yani çift tarafına haber ver de ben onlardan ucu alayım falan derdim yani, anladın? Yok kardeş, böyle bir şeyim var.
Abi diyorum ki geceye kadar niye bırakıyorsun bu videoyu ya?
Sana lan, sana mı soracağız? Bak.
Yok abi Sasuke bak nasıl konuşuyor abi, bitirdi bizi.
Ne yaptım? Ne yaptım?
<laughs> Ne yaptım?
Konuşmayayım mı?
Sasuke.
Robot mu sanıyorsun lan beni?
<laughs> Ne alakası var? Oğlum Sasuke sen bir şey mi içtin bu yaşında?
Yok.
Sasuke'yi eğlendirdim abi bugün, ondandır.
Ya korku filmi açmış. Biz korkmuyoruz. Gidiyor kendisi bağırıyor. Öyle korkutuyor bizi. Emal korku filmi aç.
İyi eğlenceler Sasuke.
Sasuke'ye attığım şeyi sana da atacağım. Baksana bir.
Atsana bana.
Sesi abi dur.
Bunu attın bana. Açayım mı bunu?
Açsana artık. Aç abi. Ya aç.
Açma bence.
Anam. Anam. <laughs> Discord kapattı. <laughs> Discord kapandı. <laughs> Oğlum Discord kapattı, Discord. Alt F4. Alt F4 atayım diye. Şuradan mı başlasam?
Yok yok, karakterden başlat ya direkt.
Aynen, karakterden başlatayım. Burada karakter yok çünkü.
Aynen.
Ya karaktersiz demek mi istiyorsun Barış abi?
Evet. Evet.
Sasuke artık büyüdükçe anlamaya başladın abi böyle şeyleri.
Ayıp olmuyorum abi. Ya Uzi abi yeter vallahi ya. Ne bir muhabbeti ne bir partner. Yeter abi ya.
Bir de CZN Burak'a bürünmeye çalışmış, tipe bak. Hadi başlıyorum. Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşınızda var için yepyeni bir manyak videosu Psycho League yeni karakter videosuyla sizlerin karşısındayım. Gerçekten yeni karakteri diyeceğim çünkü şu tipe bakın. Şu tipe bak, bak yakınlaşır kafayı, kafayı yakınlaşır. Bu kafayı sen Alihan yakınlaşır bu, ben yakınlaştıramıyorum şu anda, anladın ama.
Yakınlaştırıyorsun abi.
Kafaya tıkla.
Aynen.
Tamam Alihan. Gere.
Ya ne kadar uzatıyorsun Naruto, bırak.
Gere. <laughs> Abi oyuna Thor'un Babası geldi. Thor'un babası kimdir? Odin. Odin kimdir abicim? Valorant'taki Odin'den bahsetmiyoruz. Şöyle bak, her kıyafeti buna çok olmadı. Odin'i getirdiler abi. Biz de dedik ki bunu alalım, hemen hızlı bir şekilde açalım. Yeni karakter tarzıyla böyle bölündelim. Bak kıyafetçinin bak desenine bak. Bir tarafı takım elbise, bir tarafı evlenilecek, bir tarafı eğlenilecek adam tarzıyla yapılmış bir kıyafet. Aynı şekilde çantada her şey aynı şekilde. Paraşütüne kadar yarıya yarıya bölünmüş. Tabii ki bu kutuyu kim açar? Tabii ki ben açarım. Tabii ki burada kim akıyor maşallah der. Tabii ki Vuzi der.
Akıyor bu akşam maşallah.
Teşekkür ediyoruz Vuzi. Vuzi de burada bu arada. Vuzi de burada. Vuzi.
Maşallah kardeşim maşallah.
Abi ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bak bu kutunun bir hikayesi var mesela.
Ha.
Odin'e benzettin ya abi sen bunu.
Evet.
Abi o da in demişler, o da inmiş. Odin olmuş sonra. Odin. <laughs>
Ne?
Abi o
Ya sen artık iyice iğrençleştin
in. Hani
Bir dakika bir dakika.
ya.
Odin.
Emir.
Abi.
O da inmiş. Efendim Şafak.
Emir.
Heh.
Yazıyla yaz ekrana.
Hangi din?
Hangi din? Oy, Odin.
Oy Odin.
<laughs>
Yok. Hangi din? Odin. Anladın? Peki Odin Odaut?
Baya komik. Çok üst düzey bir espri bu ya. Bunun düzeyini millet de öğrenmesi lazım.
Her neyse abi, boşumuzu yaptık, gayet güzel.
Abi inanılmaz ya.
Şimdiden o güzel beğenecekleri tabii ki atmayı unutmayın. Onun yanı sırasında bunu çıkartıp eğer çıkartabilirsek dediğimiz amin. Bundan sonra bir tane de hızlıca gameplay atacak, biliyorsunuz ki bu bizim vazgeçilmezlerimiz. İlk bir tane lan ben bu filleri saklıyordum ya. Nasıl yapacağız şimdi? Geçemiyor muyuz bu aşamayı? Uzi.
Abi onun maşallahı var, sen bir bas onu.
No.
Hangisini?
41'e ne? 41 kere maşallah.
41 kere maşallah. Aynen bak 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 41'den nereye geliyoruz o an?
<laughs> Yeah.
İlk onu. Oğlum çok hızlı açtılar, bir görseydik ama.
Hmm.
31 kere maşallah oldu artık arkadaşlar.
Tamam.
O yüzden bu videoya bir 131 bin beğeni attığınızda gerçekten çok mutlu olabiliriz.
He.
Hızlı bir şekilde bir onlu daha seriyoruz. Ver abi, ver ver ver.
Aha.
Klasiğin bug'ı bu arkadaşlar.
Kastı.
Bekletecek. Kastı mı?
Burada kasarsa bir şey vermiyor.
Ya.
Bu ne?
Oo güzel güzel.
Bende yokmuş. Götüme sokarım artık.
Hı.
Neyse devam. Oğlum bu fındık kıran setini kullanan bir kişiyi görmedim oyunda ya. Bir kişiyi ya. Bunlar var oğlum bizde. Yok mu bana bir tane buz diyarı vermesi?
Fındık kalmamış. Fındık kalmamıştır abi oyunda.
Buz diyarı.
Bir buz diyarı versene iyi yarayacak ki.
Çok zor gelecek bana.
3 parça mı veriyor buz diyarı? O işime yarar.
Aynen abi.
O zaman işime yarar. Ver abi.
Lan ucu
Ver ver ver. Verdi verdi. Bak artık UC'li basmalara geçtik. Baş. Gene klasik baş. Aa gün ilk defasını açalım 70 UC'ye. Bu bir işaret.
Ne?
Yok abi. Bu sefer verdi. Bak bak. Verdiğini hissettim. Hatta geç yaptım direkt gelsin.
Ne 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 ne?
Hop. Ananı be.
verdi.
Ulan buz diyar zannettim lan.
Abi.
Geldi.
Uy.
Abicim sokacağım ama böyle.
Onu Şafak'a verebilirsin abi.
Aynen.
Giyerse ver pembe.
Şafak tam senlik bir
Bende var bu arada.
bornoz çıktı.
Şafağı yok mu böyle bir hayal etmemiz?
Gerisi Şafak abi.
İnandım bu sefer gene gelmedi.
Ne diyorsun lan Sasuke?
Ne?
Kılıç Usta seti daha demeyecektim. Master'in setini çalmışlar bu arada. Kılıç Ustası iyi. Aynı kıyafet.
Abi ya şimdi bu tarz şeyleri çıkartmanın belli taktikleri var abi. Birincisi espri yöntemiyle aç. Hemen bir espri yapıyorum abi.
Yap bakalım.
Ben de bir hokus pokus yapabilir miyim abi?
Hemen yap da ben seni bir...
Ya Şafak abi ne karışıyorsun?
Bak şimdi Sasuke yapacaksın.
abi
Çıkmazsa karartırım senin hayatını.
Önce Sasuke yapsın abi, sonra ben yapayım o zaman.
Tamam yap bakalım Sasuke.
Hokus pokus şap şafalakus.
<laughs>
İnşallah verir güzel bir şey. Hadi bismillah ver lan.
Bak bak. <laughs> Tamam Emir sıra sende.
Abi <clears throat> hazır mısınız?
Evet.
Ota demiş ki biz 30. Ama o 30 hani abi. 30.
30.
30 olan o.
30 31.
Aynen abi işte.
Tamam. Bu çıkmaz.
Çıktı abi bak.
Çık, bayağı çıktı. Uy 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 uy. Uy degen ne? Aman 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 aman.
Oo, Şafak sonsuza kadar dondurma yersin.
<laughs> Arkadaşlar çok sıkıntı. Gerçekten bunların şansı yükseltilmiş diyor. Ozan Bey neden yükseltmiyor? Ben anlamadım ya.
Kardeşim, Az olduğu için
Oğlum neden ya?
Çık klasikte bir daha gir abi.
o kadar oluyor.
Neden ya?
Çık çık çık.
Neden ya? Lan ne alaka bu saçma sapan totemleri nereden gördünüz ya?
Bak işe yarıyor abi. Bu abinin taktiği.
Ben Sasuke'yi bir daha dinlersem kendimi vuracağım. Buna bak. Buraya da maske ver ya, utanma. Yani böyle full maske ver bize.
Hadi.
Kardeş abicim bak bize vermezse gameplay'ini de atmamız mantıksız oluyor arkadaşlar yani mantıken. Daha önce hatırlıyorsunuz bir önceki bu klasik sandıkta AVM olayı vardı. Ben bunları çıkarttıydım. Bunu çıkartamamıştım. Hatta şu İş Bankası beni aradıydı. Normal kendi AVM alıp kullanmıştım yani, anladın? O yüzden yemezler. Yani bize ver. Ya şu kafasını verse iyidir gene bizim için. Karakter abi bu. Lazım bize, bu lazım. Ver oğlum. <clears throat> Bak nasıl verdi. Bak geç yaptım ve verdi.
Ne?
Bir dakika geç yapacağım ya. Allah yapmasam mı acaba?
Otobüs.
Oğlum. Ana.
Ya ne klasik çöp bu abi ya.
Abi niye böyle yani oğlum, şansı yüksek 15 yani 20 bin ucu harcadık ha biz şu an.
Oho.
Ya insan bir başını falan verir yani, anladın?
Kardeşim klasik sandık bir bedeldir.
Yok ya,
Ne bu klasik sandıktan çektiğimiz ya. Hadi be. Bak bak boom tavana sokayım. Dördüncü oldu artık. Bir saldım bu sefer ya. Verir ya, verir verir. Bu sefer bak bak niye yan yana veriyor oğlum bunları? Ya böyle bir dönen bir çark mı var? Mantıksız bir çark. Ah Şafak artık 2 sene yersin.
Abi ben ne alaka ya?
Dedi ya bir sene yersin artık. Bir daha çıktı 2 sene.
İşte salak abi, onu boş vereceksin. Bak bu ben olur.
<laughs> Bu ben olur. Aa. Lan.
Ya Şafak videoyu beğen de kardeşim.
Düzgün bir şey çıksın ya.
Bak ya.
He?
Abi süslemesini verdi. Götümü sokayım, şapka bile değil.
İyi.
<laughs>
Abi bir şapka sandım ya, bu nasıl bir kandırma?
Evet. Süslemesini verdi.
Yok ya.
Şapka oğlum zaten o.
Hayır hayır, süsleme oğlum şu. Ozan çıkmazsa video biter ha.
Geliyor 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 geliyor.
Baş. Baş. Gene baş.
<laughs> Ooo Şafak abi.
31.000 UC'ye adımımızı attığımız an daha demeyecek, aynısını bir daha veriyor kanka bu. Bir önceki kutuda ya. Bak gene bu sefer de maskeyi verecek bize şimdi.
<laughs> Maske verse iyiydi abi sanki.
Bunların farkı ne? Kamuflaj mor. Bak ya.
Uy.
Oy.
Aha.
Oy.
Mantıken bunun şansı bak diğer köpek balığı da çıktı.
Aha Emir abi.
Oğlum mantıken bak bu bende var zaten.
Eh.
Mantıken bu daha zor çıkan bir çanta değil mi şu an? Ya bu çanta daha kolay çıkıyor buna göre. Biz bunu çıkarttık. Ben anlamadım bu işi.
Kanka sen zoru başarıyorsun biliyorsun ondan.
Ya sokarım zoruna moruna ya. Kardeşim ben gameplay çekeceğim. Alo bak millet izliyor bu videoyu. Beğeniler falan aksın. Bak hangi çantayı veriyor. Oğlum bari onu da verir ki bize çantasını vermesin şunun.
Geldi.
Bum!
Ee,
Can kurtaran P19 11'de.
Hmm.
ee, ee.
Eh. Eh.
Hmm.
<laughs>
Hep aynı şeyleri ya.
Hmm.
Gerçekten o kadar klasikte bir sürü bok var ve gelip bana bunları atıyor ya, ayrı bayılıyorum boyuna.
Yok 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 ayıp ya.
Oğlum hadi be.
Sasuke bak bunda de bunda sarılarda gelecek bak.
Ver bize kendine.
<laughs> Salak. Sen bir şey deme lan. Kapat lan mikro. Wow.
Oy.
Uy.
Var lan bende, ne uyu çekiyorsunuz ya. Sasuke'nin sesini kapatacağım ha. Her konuşta boktan bir şey çıkıyor.
Yaklaştı abi, yaklaştı.
Ananı.
Uy.
Oy.
Varmış zaten bende.
Hayda.
Uy.
Bu hangi uyu lan?
Daha ne istiyorsun abi? Bu M24 uyu abi.
Baş. Bak böyle bir de sarı sarı dönüyor ya böyle. Sen burçta bak.
Uy, başını dedim ya.
Oy.
Oba.
Allah
Eh.
Oo.
çarpsın dedim, başını verse yeter.
Aa, değil değil, bu kafa değil ki, bu gözlük.
Oh. Hayır hayır hayır.
Ne gözlü
Yok işte
Kafa işte
lan?
başını verse yeter dedim abi.
kafa.
Görüyor
Bak.
Değil abi.
musun abi?
Odin başı kardeşim bu.
Lan oğlum al al. Al ne gözlüğü al. Al.
Barış abi.
Anladın?
Ha, gözlük yazıyor abi, bu zilin abi.
Abi buna bile yakıştı.
Barış abi.
<clears throat>
Ben de bir şey gösterebilir miyim abi?
Ne?
Envantere girsen abi. Envantere girme abi. Şey lobide kal abi.
Lobi.
Lobi. Maskemi çıkarayım mı abi? Bak izle. Hop. Uy. Güzel mi abi?
Tamam devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi artık kıyafetimizdeyiz olay. Kıyafetle çıkartırsak oldu bitti bu spor.
Hadi bakalım.
Aa, tamam.
Aha.
Vay.
Bir inandırdı beni de. Bir inandırdı da. Hadi oğlum lan o kadar. Ya ben bu klasik kutuyu anlamıyorum. O kadar bir şey var ki bu kutuda. Nasıl olabilirdi? Aynı şeyleri arka arkaya atabiliyor ya bu oyun. Nasıl yani?
Bak ya.
Yok mu buz 14 çıkmasın?
Ya bak çıktı şu an. Hop. Ben en azından şükrediyorum şu an kafasını verdiği için. Gerçekten. Bak gerçekten onu söyleyeyim size. Ay. Bu bende var mıydı?
Tatlı tatlı.
Yoktu bende bu.
Yok abi.
Bu bende yoktu.
Afiyet olsun abi, kış yemekleriymiş.
Güzel güzel. Bu Uaz'da iyi. Bu yoktu bende. İyi oldu. Daha G klası değişmiyorum ama bunu da çıkartmak istemiştik. Ara ara kullanılır yani bu da. Bak bir güzelleşmeye başladı bu kutu son böyle bir UC'miz bitince. Sanki tekrar yükleyin dermiş gibi. Bak ya.
İşte bak sana demedim mi Buzu abi yatır. Anladım.
Hadi be. Oğlum bir hissediyorum sanki bir buz diyarı gelecekmiş gibi de Skaler geliyor. Ananı avradını.
Hadi.
Neler diyorsun sen PUBG Mobile?
Maşallah kardeşim maşallah.
PUBG Mobile canına kurban.
Adamsın abi seviyorsun.
Abi 30 bin UC gitti.
Ne yapalım? Bunu çıkartamamak da vardı.
Yo dergi
Çanta çanta abi.
Çanta var, bu var, bu var.
Yok sen en iyilerini aldın yeter abi onlar boş.
Nasip de varsa be kanka.
Nasip de varsa.
Nasip de varsa diyor ya. Ben devam ediyorum abi.
Ben olsam biliyor ne yapardım abi.
Kardeşim biz content üretiyoruz burada. Zevkimize değil. Çıkarsa çıkar, çıkmazsa bırakırız. Olacak bir şey değil. Anladın mı aslan parçası? Ver oğlum. Bu da şu andan itibaren bu cesaretimi gösterdiğimi biz de görüyoruz, biz de beğeni atıyoruz diyenlere gelsin abi. Beğenmeyen varsa da ayıp eder artık.
Ben.
Sizin için bak, gerisi sizin için. Açmasak mı lan acaba?
Abi bir de ben unuttum, yetişemedim o sırada diyenler için şimdi bir hak daha tanıyalım.
Aynen, ben unuttum beğeni atmayı, yetişemedim, hem izleyemedim de diyenler için. Bu da onlara gelsin. Hadi. Siz unutmaya devam edin arkadaşlar.
Uy.
Abi Şafak mal değilse buz diyarı gelsin.
Gelirse var ya, olay olur.
Yo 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 abi.
Ay.
Yoksa Şafak mı?
Sen <laughs> mal çıktı
Oğlum.
Alihan
Şafak.
Ya Şafak abi.
kardeşim yayında mı?
Bak olmuyor abi.
Buz diyarı gelmezse Sasuke sünnetsizdir.
Lan dejavu oldum, acaba çıkacak mı?
Sünnet oldum kardeşim.
<laughs>
Geldi zannettim lan birden. Hadi.
Oy.
Sasuke. Gidiyor ha. Sünnetsiz Sasuke.
Sünnet oldum abi ben ya.
Olmadı kardeşim, doğru ortaya çıkıyor işte.
Yok abi.
Çıktı. Demeyecek aynısı Şafa.
Yok abi oğlum.
Oha.
Yanlış abi bunlar.
Kanka bu ne?
Oy.
Bu ne?
Gümüş parçacık cenneti kardeşim. Süs.
Sasuke. Bundan çıkarsa buz diyarı partner olacaksın kardeşim.
Efendim Şafak abi. <laughs>
Var var.
Ama çıkmazsa bir daha olmayacaksın.
Olur bu arada.
Hop. Bir daha olmayacaksın kardeşim.
Yo öyle bir şey yok abi.
Bir daha olmayacaksın.
Yok öyle bir şey yok.
Artık bunu takarsın bir tarafına.
Ya.
Öyle bir şey demedik.
Dedik dedik dedik, kabul ettik bunu. Gerçekler ortaya çıkıyor kardeşim.
Olmaz.
Ağlama. Hadi be. Yok gene boş. Buz diyarı falan 3 part. Aa.
Ay.
Ay yanına bırak. Ya bana verirsin abi bunu.
Bak verdim şu an.
Tamam.
Zaten ben de şey diyordum yani, versem çıksa da bir tane daha Sasuke'ye versem diyordum. Son limitleri oynuyoruz.
Son limitleri oynadığımızı gören PUBG Mobile'de artık geri oyununu oyna diyor. Belli zaten şu böyle bir kutu çeşidi yok. Ayı bornozunun beyazına, pembesine, siyahına, kahverengisine, hepsine. Ay ananı.
Hadi.
Hepsini seveyim. El falı AVM.
Abi tabii ki PUBG Mobile.
Lan biz bunu <laughs> 10 sene önceki videoda istiyorduk. Ondan sonra iki kutu daha geldi, gene çıkmadı. En son çıktı ve son kutuda çıktı bu arada.
Kısmet kısmet abi.
Son şakasını yaptı. Vallahi güzel. Abi son olarak da bunu çıkarttık.
Barış abi.
529 UC ile ne yapacağım biliyor musunuz? Sasuke'ye girip evet popülerlik atacağım.
Bana bir tane araç atacağım.
Hemen atıyorum.
Çok
Görüyor musun?
Abi bana at bana.
teşekkürler abi.
İzliyor musun? İzliyor musun? İzliyor musun şu an?
Bakıyorum abi. Çok teşekkür ederim abi.
Tamam. Bak attım şu an. Şerefsize bak.
<laughs> Tamam.
Kardeşim sürekli popülerlik atanları biz atıyoruz. Bana sürekli popülerlik atan izleyicilere ben atıyorum
Ben de abi.
Vallahi ben de atıyorum abi.
mesela.
Ben atıyorum abi. Hatta
Bir
Yalan dolan.
motoru biriktirmiştim abi.
tane.
Bak abi.
Yalan dolan.
O Barış abi.
Yalan dolan. Al kardeşim sana bir tane attım.
Oy, o da yeter abi.
Gayet güzel. Arkadaşlar bu arada biz popülerliği niye saldık ya? Oğlum çıkardık biz buralardan ha. Bak bu haftada kaçıncı sıradayım ben? Ulan 8. sıradaymışım. Arkadaş şu popülerlikleri unutmayın. Vallahi oyuna girersiniz edersiniz. Bam bam bam. Bam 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 yüklenin abi popülerliklere. Ben her neyse şuradan hemen hızlıca bir su itim yapayım. Oy, tam bir İstanbul, tam bir İstanbul beyefendisi.
Oy.
Yok yok.
Yo, en soldaki en iyisi abi.
Ya bu ya bu.
Bu abi ya. Bu kızı oldu abi.
Arkadaşlar hızlıca artık oyunumuza geçelim diyorum. Sizler beğeninizi atarken bizler de maça geçelim diyoruz. Let's go.
Baba.
Abi benim 100 metre.
Oy, iyi. Bayağı iyi.
Gelen yok abi.
Bayağı gelen var bu arada.
Nerede?
Yanda canım, yanda bak. Benden önce oraya giden varsa kesin vurduruyordur. O kadar diyeyim ben size.
Aha.
İmkansız. Benden daha iyi atlatan yoktur kardeşim.
Bir takım var.
Atlatıyorsun öyle 800-900 metrelerde.
<laughs>
Bak nasıl onlardan önce gidiyor.
Yani.
Bak bak abicim bekle, sakin ol ya.
Yok abi, suç bana atmak olmak ayıp.
Bak bak adamlar.
Abi senden önce atladım.
Tamam, by the way. Devam.
<laughs>
Ben ama aşağı atladım. Aynen öyle.
Bir düştü abi çatı. Çatı bende abi.
Tamam. Bu ne yapıyor lan?
Lan Victor.
Bu da gitti. Bir dakika. Nereye kaçan? Nereye kaçan? Nereye kaçan? Nereye kaçtın ya?
Helal abi.
Oğlum ne manyak çıktı adam ya. Adam baya baya gitti yani. Ha, neyse neyse hemen tut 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 tut. Çattı mı adam?
Çatının arkasında biri vardı, çok iyiydi abi bende.
Tamam. Araya gider mi?
Onların hilesini patlatma abi.
Araya gider mi? Hop. Abi go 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 go.
Uy.
İki adam baygın, iki adam baygın, iki adam baygın. O pencerede size bakacak bu arada.
Bittiler. Barış abi biraz sağ.
Hayır.
Hile attım ben abi siz çıkana kadar.
Tamam hadi mahalleye kardeşim.
Helal abi.
Öyle çok bakarsanız anlaşılır arkadaşlar. Böyle ufak ufak bakmanız lazım böyle olaylarda. Şuraya baktınız mı? Bizim solda da takım var. Aa bak takım var da orada. Oo fightlıyorlar.
M4 var istiyor musunuz abi?
Alırız alır birazdan. Go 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 go.
Abi geliyorum.
Önümde önümde. Hemen üst sağda. Kardeşim biz de seni arardık ya. Nerelerdesin? Oy.
Kardeşim kim vurdu abi seni?
Abicim adam hile yoktur diye şey yaptım da adam ses kasmış anasını satayım. Güzel güzel. Ne oluyor
Bak
Birinde gold var,
oğlum orada?
görüyor
aldı biri.
Sağda o bot fight'ı mı ya o sağdaki?
Aynen abi. Bot fight. 6x atarım abi. Buldum bunu.
Vallahi severim. Oğlum bu bot gibi değil bu arada ha.
Barış abi.
Vallahi bot çıktı. Oğlum kime vuruyordu manyak böyle? <clears throat> Arkadaşlar gayet güzel bitirdik Tokileri. Buradan hızlıca diğer takımlarına gidelim. Let's go. Oy neler diyorsun ya.
Ya.
Aha önde buggy gidiyor.
Ha
Aa önde.
Tam önde.
bak bak.
Takip et, takip et, takip et.
Gördüm gördüm.
Devam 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 devam.
Bas bas bas.
Hiç sıkmamıza gerek yok. Aha.
Aha takla attı.
Vazgeçtim.
Lan ne oldu?
Kardeşim. Diğerinin canı orada bir yere takıldın ama canı yok bunun. Ben buradan giriyorum. Gel gel gel.
Arkandayım ben abi.
Sola geçti zaten. Oğlum.
Ya adam.
Ay anana avradını neyle vurdu lan o?
Bayağı.
Güzel güzel.
M7 var.
Adamları iyi yakaladık ama. Ulan şanslara bak.
Aa oha oha, iki tane işaret fişeği var abi adamın.
Yemin et.
Onda da iki tane mi var?
Aa bende de bir tane var.
3.
Oğlum ulan ne yapmışlar?
Aa, adamlar oyunu lootlamış abi.
Sağda araba var gene.
Az.
Hemen yanımızda.
Lan.
İndir, in arabadan, in, in kardeşim, in, in.
Ben çarptım çarptım çarptım.
Arabadan in, arabadan.
Gördün mü nasıl çarptım abi? Taktiksel çarptım.
İlla illa arabayı patlatacak ya. Abicim şu uzatılmışı alalım şuradan.
Patlattım abi.
Gayet güzel.
Gel abi.
Devam devam devam.
Go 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 go.
Bunu indirdik. Bir de artistik yapmaz. Böyle hızlı sürmeyeceksin arkadaşlar. Sıkıntı. Aha önde bak gidiyor.
Aa bak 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 bak.
Oraya kafa attı, tamam. Go. Oğlum adamlar şurada şurada. İlk evde durdular. Aha. Geri geldi önümüze.
Ha bunlar abi. Arkadaşını alacak.
Sağdan git Naruto.
Bunlar arkadaşlar içeride demek ki.
Bu arada arkadaşı içeride abi.
Araba geliyor, araba geliyor.
Canı bir helal.
Tamam. Bunlar arkadaşı içeride olmasa lazım. At içeriye bomba.
Hile attım abi içeri.
Etrafa da bakıyorum.
Aynen içeride abi. Bir bomba atsana içeri abi.
Tamam. Kardeşim orada dışarıda arkadaşların gidiyor.
Ben can bas.
Ona ya senin amacın ne ya senin? Baba bak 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 bak.
<laughs>
Aa ölmedi.
Lan.
Bak ya.
Bazı arkadaşlar bu
Bir dakika kardeşim.
Can basıyor.
Sen nasıl ölmedin ya?
<laughs> Can basıyor.
Oğlum sen nasıl ölmedin ya o kadar yiyip? Arkadan bir adam daha sıkıyor.
Aa sıktılar aynen abi.
Bekle abi, bir can doldurup gidiyorum ya. Ulan hepsi bir anda geldi anasını satayım. Bekle.
Oy neler var. Bakayım.
Abi bunu
Allah Allah. Ohlar geldi birden.
ne oldu?
Fişekleri unutmayın ha.
Fişekleri burada atabiliriz ya. Shelter'ın üzerine çıkıp atabiliriz. Oraya adam gelir baya.
Atalım ha.
Aa Yasnaya tarafına atacak alanı. Orada atalım bence de. O evlerde ya. O yukarıdaki evlerde atalım.
Aynen abi. Aa, adam var adam. Adam var abi.
Nerede? Çık eve. Uç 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 uç.
Bu evlerde abi 3 3 3 3 3 3 3.
Uç. Oy, Naruto fena uçtu. Sıra bizde.
Ben attım lan. Lan! Barış abi Allah aşkına uçun. Ben yattım abi buraya. Öleceğim galiba.
Neredeler oğlum?
Evde abi, evde evde evde.
Aa.
Kim öldü lan?
Helal abi.
Bekle.
Merhabalar.
Bak ya nasıl vurdu beni. <laughs> Aa, flare gancıkları at at. Fena fight çıkmış bu arada. Baksana. Uy, çift avuk yapmam yok mu? Attınız mı? Oo, bütün flare gancıklar atılmış bu arada. İmkansız bu arada. O iki tane kalan adam da buraya. Bu direkt vurduğumuz adam bayılmamıştı. Bayıldı değil mi bu? Evet.
Aynen abi. Son vurdu abi.
Bunun iki arkadaşı nerede acaba?
5 minutes later.
Aha. Bu kim?
Aha.
Allah Allah.
Naruto bırak lan Emir abi.
Diğer adam nerede? Oğlum öyle bir koşuş yok daha bu arada. Alanın dışına doğru geldi bu arada adam. Ya biz alanın kenarındayız. Flare gancıkları almaya gelmiş manyak.
Ya Sasuke yemin ederim bak bir şey kaldı zaten Barış abi alacak, ben seni report diyeceğim.
Yat aşağı hadi bakayım. Bak. Konuşma, molotofa da atarım kafana.
At lan zaten tutamazsın ki beni ben.
Lan hayır hayır.
Yo, yo, tutamazsın.
Yapma. Oğlum liyaka düşer, yarın video çekemeyiz.
Bana ne oğlum?
<laughs>
Hadi.
Vallahi verdim bu arada.
Hadi hadi kaldır.
Dile
Özür dilerim. Lan!
adam ol. Adam ol Sasuke.
Adam ol Sasuke böyle. Aferin, özür dileyeceksin. Biat edeceksin abine.
Ha, aferin Sasuke. Aa,
Oy tarza bak. <laughs> Çok iyi.
o ne lan?
<laughs>
Aa, gözlük takılabiliyormuş üstüne.
Onun avradını. Abi
Ya
Oo.
istiyorum ya.
ölmeyi beklersin ya da ateşe gidersin.
<laughs> Naruto yapma.
Karar senin.
Aa!
Adam <laughs> öldü.
Aa.
Yine aldık.
<laughs>
<laughs> Bir artık.
Lan ver kask Allah aşkına Barış abi.
<laughs> Ne var de?
Barış abi. Versene.
Ne var?
Versene Barış abi.
Aa, veremiyorum.
Ver. Oho, sıçarım böyle abi, 31 saniye kaldı, ver.
Aa, verdim. Al.
<laughs>
Bu değil, bu değil. Naruto! Lan onu da versene.
Beyaz beyaz.
Lan ver.
<laughs>
Abi yakışmadı mı? Sen söyle abi.
Allah'ım oğlum.
Arkadaşlar gayet güzel bir maç oldu. Artık sondaki adam oyun alanına gitti. Yapabilecek bir şeyimiz yok. Umarım beğenmişsinizdir bu videoyu. Eğer video hoşuna gittiyse videoyu beğenip kanala abone olduktan sonra tüm bildirimleri aktifleştirmeyi sakın ama sakın unutmayın. O bildirim, o zili bir tüm yapmanız her video attığımda anında bildirim almanızı sağlıyor. Bilgi dahilinizde olsun. Onun yanı sırasında Emir'in kanalında, Naruto'nun kanalında ve Sasuke'nin kanalında açıklama kısmına bırakıyorum. Onların da kanalına abone olup onları destekleyebilirsiniz. Veyahut da ekrandaki gördüğünüz videolardan hangisini izlemek isterseniz onları da gidip izleyebilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.